Bir tane peçete rica edebilir miyim?
Peçete derhal. Finan peçeteler nerede?
Bilseydin şaşardım zaten.
Nereden bileceğim şimdiye kadar evde peçete mi getirdim? Adımı aslan bozmayın. Şşş damat. İlk ve son kez böyle bir şeye göz yumuyorum, haberin olsun.
Peçete mi? İstemeyin mi peçete? Yıkayın elinizi siz de.
Afiyet olsun.
Ne kadar güzel ve otantik bir yer ya burası. Evimde gibi. Kahvaltı da veriyor musunuz?
Tabii tabii, sen istersen öğlene kal, yemek yiyip gidersin.
Öğlen yemeği yetmez anne, bence gece yatıya da kalsınlar. Perihan yengeleriyle benim aramda yatarlar. He Perihan, he damat.
Tamam be baba bey. Bak baba. Ee, Ateş Bey, ilgilenir misiniz?
<laughs> Celal Bey, ilgilenir misiniz? Ben de müşterilere servis yapayım.
İt ite buyurdu, it de gitti kuyruğuna buyurdu. Çekil.
Hadi Celal yardım et bir çocuğa ya.
Hadi, Hadi Celal'cim Bey.
Hadi Celal.
Muhsin ne bekliyorsun buraya kadar gelmişsin, gir içeri devam et. Devam et Muhsin, devam et.
Hadi hadi. Hadi,
hadi alt tarafı damacana taşıyorsun, yürü. Baba. Hayırdır? Dükkanımın iskemlelerini aldınız yetmedi. Şimdi evimdekileri mi almaya geldiniz?
Biraz öyle olacak Celal Bey. Aşk bohçam diye bir site kurmuşsunuz. Adres de burayı gösteriyor. Ne vergi levhası, ne fiş, ne fatura var. Arkadaşlar da Sağlık Bakanlığı'ndan. Şu anda her şeyiniz gayri resmi. Yani bildiğiniz seyyar satıcı gibisiniz.
Baba ne oluyor? Ercan Bey.
Yok bir şey.
Burada gayri resmi hiçbir şey yok.
Ateş Bey, siz isterseniz bu konuya dahil olmayın.
Ben dahil olmadan olmaz. Çünkü burası benim evim.
Haklısınız Ateş Bey. Burası ev. Ancak ticarethaneye dönüşmüş. Bakın müşteriler de var. Ceza işlemi uygulayın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye, bir saniye. Yanlış anlaşılma var. Beyefendi lütfen.
Devletin memuruna buradan...
Teyze! Teyzem ne oluyor burada? Bunlar neden bize müşteri diyor teyzem?
Aa yeğen, yeğenim benim. Vallahi ben de anlamadım ki. Ne oluyor burada?
Teyze mi?
Teyze tabii.
Tabii ki teyze. Yani beyefendi bakın. Buradaki herkes akraba. Ne herkes? Müşteriye benzer hallerim var. Baksanıza müşteri değil onlar. Değil mi, değil mi?
Aynen.
Evet. Sen annene geçen gün demiyor muydun uzak akrabalarımızla tanışalım diye?
Ya.
E tabii aile bağları önemli dedi.
Ya.
Biliyorum.
Hatta ikinci, üçüncü göbekten akrabayız hepimiz. Sosyal medyadan buluştuk da toplaştık.
Hatta bakın bu benim halamın torunuymuş, biliyor musunuz?
Evet. Günümüzde akrabalık bağları koptu. E biz de tanışmak için bir araya geldik, böyle bir organizasyon yaptık. Şuayb dayım sağ olsun. Bize böyle bir yemek organize etti. Değil mi dayı?
Tabii dayıcığım, tabii.
Benim dayımın çocukları.
Torunuyum. Ben de halasının kızının yeğeniyim. Benim ismimi de Süheyla ablam koymuş.
Ben koydum. E, ben bunu on yaşından beri e, tanıyorum değil mi Demir?
Haydi.
on üç falandı zaten.
Nazlı'nın ismini ben koydum. Yani.
Hepsi yeğen.
Yeğen, torun, akraba, hısım.
Herkes çok güzel.
E gördüğünüz gibi Ercan Bey, burada müşteriler değil, kocaman büyük bir aile var. Dışarıdan art niyetli olan hiç kimsenin yıkamayacağı, birbirine sevgiyle bağlı kocaman büyük bir aile. Sanırım siz yanlış bir istihbarat aldınız. Siz iyisi mi babama selamlarımı söyleyin. Bir de sevginin ve aile bağlarının karşısında hiçbir şeyin duramayacağını ve sevginin her zaman kazanacağını özellikle ekler ve iletirseniz çok sevinirim.
Çıkalım.
E tabii canım, ne yapacaksın başka? Çıkacaksın.
Karpuz kesecektin.
Sinop mantısı da yiyebilirdiniz.
Gelirler yine.
Koyarız o zaman.
Yine gelirler.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
Ne yaptın Ercan?
Efendim maalesef ekipler işlem yapamadan geri döndü.
Ne demek işlem yapamadan geri döndü?
Bir dakika, ne ekibi ne işlemi bu?
Sen yemeğini ye. Neden işlem yapamadılar oğlum?
İşletme değiliz dediler.
Ee, herkes de bunu yuttu öyle mi? Onca insan.
Akraba izlediler, davet veriyoruz dediler. Sonra dükkanında yasal izin olunca...
Oğlum nasıl olur böyle bir şey?
Tamamen şans değil mi?
Ben şansa inanmam Gülriz.
Demek ki inananlar var hala.
Çekilebilirsin.
Efendim bir şey daha var.
Neymiş?
Ateş Bey beni gördü. Size bir mesaj iletmemi istedi.
Ee?
Şey...
Konuşsana be oğlum! Konuş!
Efendim git babama söyle. Sevgi her zaman kazanır dedi.
Kazanamaz! Kazanamaz! Ben olduğum sürece hiçbir yerde hiçbir güç kazanamaz.
Ya gerçek aşksan?